Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk P U B G videomu çekiyorum. P U B G Mobile video. Arkadaşlar önceden hesabım vardı ama video çekmiyordum. Şimdi başladım. İşte al böyle olur. Yani maçtan çıkıp çıkıp duruyordu. Sinirim bozulmuştu da. Abicim bak. Arkadaşlar ben, ben şimdi özel yerime gideceğim. Çok güzel orası. Hatta böyle bayağı X T silahlar çıkıyor. Alan gelmiş. Oradan git bulurum ben büyük ihtimal. Yalnız şöyle karadan gitmek daha iyi ya. Ya da dalarak gitmek ya. Ay. Arkadaşlar bazen böyle oluyor ya. Arkadaşlar burası şelale altı. Çok şey çıkıyor buradan. S K S buldum mesela. Arkadaşlar bakın asıl bomba şimdi gelecek. Bunu açıyoruz. Evet. M yedi yüz altmış iki X T. Neyse ben şunu da bir açayım. Bakın bundan da Uzi X T çıktı. Tamam ya, bu kadar loot yeter bize diye düşünüyorum. iki X T silah. Güzel olur yani.
Tamam arkadaşlar, şu an sıkıntı yok. Silahlarım da iyi. Ama takılmıyormuş. beş elli altı var. Atayım ben. Ben bu ikisiyle oynayacağım. Oynamayı tercih edeceğim. Çünkü arkadaşlar daha kolay. iki x'te. Ama şimdi alana gitmek için bir de şimdi kırmızı bölgeye de gireceğiz. Canımız az kalınca bir kit basarız. Mermilerimiz de iyi. Tamam, kırmızı bölge çıkmış. Güzel. Alana da yetiştik. Şimdi alandan çıkınca ben bir drop var. Drop'a gidiyorum, yetişeceğim. Büyük ihtimalle. İnşallah. Arkadaşlar az çok, çok az hastayım. O yüzden sesim değişik geliyor olabilir. Ya arkadaşlar drop şimdi tam mid stain oraya inecek. Sıkıntılı bir bölge yani. Ama mermilerim iyi. Ee, canım da fullenirse güzel olur yani. Bir enerji içeceği içerim birazdan. Drop düştü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, birinci olursam e, yani öyle yapmayı tercih ediyorum. Her videoda bir maç. Livik. Ama isterseniz Erangel yazın. Erangel yaparım bir maç ama o zaman video uzun olur. dokuz kişi kaldı arkadaşlar, şuna bakın.
dokuz bile değil arkadaşlar. dördü bizden beş kişi kaldı bir takım. Bir takım kaldı, bir de bir kişi yalnız. Ha, Midstein orada değilmiş ya. Geçmiş. Bizimki mi aldı yoksa? Arkadaşlar oradan bir M yirmi dört X de çıkarsa e, ben A K e, M yedi yüz altmış iki yok, Uzi'yi bırakırım. Bizimkiler almış. Bende olanın aynısı çıkmış. Şunu alırız. Tamam. Ben arkadaşlar şimdi buraya yatacağım. Bir de yatmayayım ya.
Oyuncu ver.
Ben bizimkilerin yanına gideceğim de önüme adam çıkabilir. Buralar en orta bölgeler. Hatta şurada bir loot yapayım. Ya adam çıksın gider yani. Kaska ihtiyacım yok. Yok. İki seviye kaskı var zaten. Üç seviye çantam var. Arkadaşlar şelale altı bölgesinde çok loot çıkıyor. Çanta mı doldu ya? Yok. Evet.
Hayır hadi ver. Ben çözerim oyuncu.
Şurada boş şeyler var. Ee, şu iyiyiz. dokuz lazım. Enerji içeceği geldi, tamam. Bir boş ver. Bir yerden bizimkilere sıkıyorlar.
Abi ver.
İkinci drop hala düşmedi. Aha düşmüş. Adam. Ben ikinci drop'a gideceğim. İkinci drop muydu o ya? Bir mi? Galiba birincisiydi. Neyse. İkinci arkadaşlar. Ya nereden sıkıyorsun?
Bu birinciymiş. Buradan bir yerden sıkıyor bak biri. Hala göremedim. Bot. Evet arkadaşlar, winner winner chicken dinner yaptık. Kazandık. Ee, ilk videomuz güzel geçti. üç leşim vardı. Arkadaşlar ben hep böyle yaparım. Tam ortaya böyle. Şimdi arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şu an sizin tam ortasındayım. İşte. Arkadaşlar videomuz bu videomuz bu kadar olsun. Bronz bir olduk. Arkadaşlar şimdi ben I D'yi gösterip çıkacağım. Yani benimle oynamak isteyenler için, arkadaşlık isteği atmak, atmak isteyenler için I D'mi göstereceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlık isteği atacaklar bana. Ee, arkadaşlar YouTube'dan geldim yazsın arkadaşlar. Ben o zaman YouTube'dan geldim deyince e, kabul ederim yani. Al. Buradan bir çık. Arkadaşlar I D'yi az önce gördünüz. Evet, I D. Bekliyorum biraz daha şu an. Yazarsınız belki. Evet arkadaşlar, e, bu kadar arkadaşlar bu videomuz. Win aldık. Güzel geçti. Şimdi I D'yi de gösterdim. Hepinize bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.